İsrailliler Tayfun'un Tel Aviv'e ulaşıp ulaşamayacağını hesaplıyor. Türkiye'nin ilk hipersonik füzesi Tayfun Blok dördün tanıtımına dünya özel ilgi gösterdi. Özellikle İsrail ve Yunan basını Tayfun'un ülkeleri için tehlike olduğuna dair analizler yayınladı. İsrailli Maarif Gazetesi, Türkiye'nin Orta Doğu'yu kontrol etmek için yeni silahlar ürettiğini vurguladı. İstanbul'la Tel Aviv'in bin yüz yirmi, Antalya ile Tel Aviv'in altı yüz altmış kilometre mesafede olduğunu yazan gazete, bin kilometreden fazla menzili olan Tayfun'un İsrail için tehlike olduğunu belirtti. Yine İsrailli İsrail Defans sitesi de Tayfun'u Doğu Akdeniz'deki stratejik dengeleri etkileyebilecek gelişme olarak gördü. Yunan basınından Geostrategika, Türkiye'nin savunma sanayinde büyümeye devam etmesine karşılık ülkesinin ne yaptığını sorgulayan ve eleştiren bir analiz kaleme aldı. Yunanlar Tayfun karşısında Yunanistan'ın mevcut hava savunma sistemi olan Patriot'un daha üst seviye olan P A C üç M S Y seviyesine çıkarılması gerektiğini düşünüyor. Dünya üzerinde Tayfun'u yüzde yüz durdurabilecek hiçbir hava savunma sisteminin olmadığını hatırlatalım.